Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız arkadaşlar.
İlk video.
İlk videom sizlerle arkadaşlar.
Evet, Kuzenler Kulübü kardeşler.
Kuzenlerce kutu biriktirdik.
Kuzenlerce kuzenlerce mi?
Arkadaşlar ben kendim yarım saatte Brawl Pass'ta 38'e gel.
Bravo pes oğlum bravo.
Brawl Pass'te 38'e geliyorum. 500 kupa kasıyorum.
Arkadaşlar görev yaptı Alpay.
Yani bayağı bir görev gelmişti
Hadi
Neyse
sağ olsun.
kutuları açalım arkadaşlar.
açalım.
En güzel. Hadi Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Başlıyorum bismillah. Bismillah.
Oğlum internet çekmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnternet hadi.
Arkadaşlar internetten sorun olabilir.
İlkten bir şey çıkmadı.
Çok özür dileriz.
5 yazdı.
Arkadaşlar bayağı özür dileriz.
O Barley. Barley.
Arkadaşlar bayağı özür dileriz.
Ne diyor neyse. Barley çıktı.
<laughs> Neyse hadi. Öbürüne çıkacak. Daha çıkmadı. Ondan da çıkmadı. Hadi çıksın ya.
Hadi ama.
Hadi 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 Alpayko.
Ah be.
Rico.
Ulan bu çocuk Rico'yu diğer hesabında 4000 kupada çıkardılar.
İşte. Şimdi devam ediyoruz.
Sizde kaç karakter olur?
İnşallah bir şey çıkar.
Düzgün bir şey çıkar en azından. 4 yazılan çıkmadı.
5 çekiyor, 5 yazar. Artık çıksın ya arkadaşlar.
7 yazarsa mega kutuda çıldırırım oğlum. Ya internet senin ya.
Evet başlayacağım ama ha.
Lan.
Allah Allah. Montaj bırak.
Arkadaşlar
Arkadaşlar montaj yapmayı çok severim.
kutular çoktu da.
Bak montaj yapıyorum, komiktir bu. Bak bak.
Ya sus Yücel. Kanka Yücel.
Montaj ya. Abi montaj çok güzel ya.
Sen montaja kafayı taktın mı?
Evet montaj biraz. <laughs>
Sus la. Ama çıkmadı lan. Şunu şöyle verelim.
En azından iki karakter.
Hayır kuaföründe arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi video.
Gitmeyin. Bak gitmeyin.
Arkadaşlar. Aa. Bum.
Gitmeyeceksiniz.
Arkadaşlar ben şimdi biraz daha biraz daha Brawl Pass'i biriktireceğim.
Gideni döverim. Arkadaşlar sonra bir daha video açacağız. Görüşürüz. Ve görüşürüz.
Arkadaşlar diğer Brawl Pass'e biriktirdiğim kutular Part 2'de gelecek.
Bir söz değil.
Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur şurada da bir tane kutu kalmış.
350.000 like istiyoruz arkadaşlar.
Siyah şunda.
Bir de Obeno'da 2010 2019.
Oha oha.
Arkadaşlar bak o kadar abone atacaksınız.
Leon!
O kadar abone atmak zorundasınız.
Leon çıktı.
Yani şey, elimden geleni video <laughs> çekiyoruz. Montajımın güzel miydi? Bak elimden geleni bak boğazımı ya. Arkadaşlar ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Yes.
Kuzenler!
Ya kanka.
Senin.
Kuzenler!